Coşkun sularıyla görenleri büyülüyor. Etkileyici manzarasıyla yerli ve yabancı binlerce turisti kendine çekiyor. Erzurum'un Uzundere ilçesinde yer alan Tortum Şelalesi'nde bahar heyecanı yaşanıyor. Karlar eridi, ilkbahar yağışlarıyla Tortum Gölü doldu taştı. Bu sayede şelalenin debisi de arttı. Hal böyle olunca Tortum Şelalesi büyüleyici bir atmosfere büründü.
Şu anda Erzurum Uzundere ilçesindeyiz. Şelale çok güzel akıyor. Herkesi bekliyoruz.
Şelalesi'ne geldik. Şu an en coşkulu dönemi. E, tüm Erzurum halkını, çevre illeri, herkesi Tortum Şelalesi'ne bekleriz.
Şelale yaklaşık kırk sekiz metre yüksekliğe sahip. Yalnızca doğa severlerin değil, fotoğraf tutkunlarının, kampçıların ve macera arayan turistlerin de ilgisini çekiyor. Bölgeye gelen ziyaretçiler doğanın sunduğu bu eşsiz güzelliğin tadını çıkarırken bol bol fotoğraf çekilmeyi de ihmal etmiyor.
Biz Gümüşhane'den geldik. Gümüşhane'de Anneler Günü'ne özel olarak Tortum Şelalesi'nin metnini duymuştuk. Ama bu kadar güzel, bu kadar büyüleyici, hayal bile edemeyeceğimiz bir güzellikle karşı karşıya geldik. Bizimle beraber turuma katılan bütün öğretmen arkadaşlarımız hepsi büyülendi, adeta tekrar gelmek için gün sayacağız dediler.
Her yıl binlerce yerli ve yabancı turisti ağırlayan Tortum Şelalesi özellikle bahar ve yaz aylarında en yoğun dönemini yaşıyor. Kurban Bayramı tatilinin de etkisiyle bölgede turist hareketliliği gözle görünür şekilde arttı.